Evet arkadaşlar, kaliteli Türk üretimi kurşunlara Macaristan'da bir balistik uzmanı ve bir kimyager dokunursa ne olur? Oradaki imkanlarla gece görüşle yüz seksen, iki yüz, iki yüz kırk, iki yüz elli metre civarındaki isabetli hedef atışlarını ve hedef kayalardan seken kurşunların parçalanma etkisiyle birlikte yine bir kimyagerin kurşunlarımızı izliye çevirecek şekilde işlem yaptığı kurşunlarımız da bu arada izli olarak gece mermi yolu, isabet ve yalpa yapıp yapmadığını net şekilde değişik mesafelere göre izleme fırsatı bulmuş olduk. Ben bu arada geçen fotoğraflarda hani böyle kendini hurdalarla, çöplerle kurşun uzmanı ilan etmiş tipler var. Çaydanlıkla, süzekle, demlikle, kahve fincanlarıyla kurşunla oynayanlara sizlerin kurşun nedir anlaması için daha yemeniz gereken fırınların haddi hesabı yok. Görüşmek üzere.